Lost Colony'de Arat Prime'da donmuş zirvelerinin çok yukarısında bulunan devasa bir Çin tarzı ejderhadır. İkiliğinin ustasıdır. İkilik neyi çevirdiyse artık. Müttefiklerini korumak, iyileştirmek ve havada havaya kaldırmak için gerektiğinde bükülebilir veya düşmanlarını yer çekimiyle ölümle ezebilir diyor. Hmm.
Hmm. Ne? Hayvan mı?
Yer çekimiyle havaya kaldırıyormuş düşmanlarını.
Deneyeceğiz bakalım büyüyünce.
Hmm. Alexior'lar oyunculara ve evcilleştirilmiş yaratıklara karşı tarafsızdır ve kışkırtır, kışkırtılmacıkta saldırmazlar. Evcilleştirme süreci hazır değilseniz onlardan uzak durmanız iyidir diyor. Vuruş şeyleri direkt mouse'un sağ tuşuna bastığın zaman et diyor herhalde ya.
Değil mi?
Sol tuşuna bastığın zaman mümkün olan tüm yolları kullanarak eş zamanlı saldırır, gerçekleştirir ve menzil içindeyse birden fazla hedefi vurur.
Yok neyecek ya.
Hasar ısırma, ön pençeleme ve arka pençelerin darbesi. Sürücü tarafından her bir saniyede bir veya yapay zeka tarafından bir saniyede bir kullanılabilir. İkincisi de sol tuş ve sağ tuş. Ön pençelerini kullanarak Rex büyüklüğünde kadar herhangi bir dinozoru yakalayabilir. Sürücü tarafından her bir saniyede bir, yapay zeka tarafından ise asla kullanılabilir. Yani hiç kullanılmaz diyor. R tuşuna bastığın zaman da arka pençelerini kullanarak Rex büyüklüğüne kadar dinozorları yakalar diyor. R de aynısını yapıyormuş. Ee, nefes tutma varmış. Nefes alışverişi etkisi mevcut duruşa bağlıdır. Ee, C tuşu yang, yin yang duruşları arasında döngüler. Bu süt, bu sütunu yapıyormuş. Basılı tuttuğun zaman sol tuşa.
Hı hı.
Nişan alma konumu yerde bir buz sütunu fırlatır ve bu sütunu küçük yarıçap içinde tüm hedefe hasar verir diyor. on saniyede bir buz şey atıyormuş sütunu. Var. Seçili duruşa bağlı olarak belirli güçlendirme.
Abi şeye bak.
Bunların değişik değişik duruşları varmış. O duruşlara göre şey yapıyormuş Halit. Vuruş stilleri varmış. Kontrol C'ye bastığın zaman da e, Alexa geride bıraktığı iz